Selamünaleyküm arkadaşlar. Tuğba ile Butik Tatlar kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere el açması çıtır çıtır bir baklava tarifi vermek istiyorum. Bu baklava tarifini yaklaşık bir 10 gün önce Gül'ün Ev Hayatı kanalında görmüştüm ve çok hoşuma gitmişti. Ben de ilk defa bu baklava tarifini cesaret edip yapmak istedim. Zaman kaybetmeden hemen bu tarifin yapım aşamasına geçiyorum. Uygun bir kap içerisine 1 su bardağı sıvı yağ alınır. Üzerine 1 adet yumurta eklenir. Ve 1,5 su bardağı su eklenir.
Bu ne?
Daha sonra üzerine 3 yemek kaşığı ben elma sirkesi kullanacağım. Sizler dilediğiniz sirkeyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bütün bu malzemeler karıştırılır. Daha sonra yavaş yavaş un ekleyerek hamur güzelce yoğrulur. Toplamda 5,5 su bardağı un kullanacağım arkadaşlar. Un miktarı kalitesine göre değişir. Lütfen son bardağınızı kontrollü bir şekilde ekleyin. Aldığım tarifte 5 su bardağı un yazıyordu ama ben dediğim gibi 5,5 su bardağı kullandım. Bu yüzden kontrollü eklemekte fayda var. Bu arada beni hangi ülkeden izliyorsanız kendi dilinizde altyazıyı açmayı unutmayalım lütfen. Hamurum şu an hazır. Yumuşacık, ele yapışmayan çok güzel bir hamur oldu arkadaşlar. İlk defa baklava yapacaklar için şunu söylemek istiyorum ki gerçekten yapımı çok kolay. Kesinlikle denemelisiniz. Ben ilk defa yapıyorum. Emin olun çok kolay bir şekilde yaptım. Sizler de yapabilirsiniz. Cesaretinizi toplayın ve kendi baklavanızı yapın diyorum. Hamuru kendi açabileceğim büyüklükte gördüğünüz gibi bezeler haline getiriyorum. Ve hamuru dinlenmeye bırakıyorum.
Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum.
Hamurum dinlenirken ben hemen şerbetini hazırlıyorum. 5 su bardağı şekerin üzerine 5 su bardağı su eklenir ve üzerine küçük bir parça limon alınır. Ve ocağın üzerine pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaynamaya çıktı. Kaynamaya çıktıktan sonra 20 dakika kaynatıyorum ve şu an 20 dakika kaynayan şerbetim hazır. Şerbet soğuk, baklavam sıcak şekilde baklavamı yapacağım inşallah.
Uygun bir kap içerisine mısır nişastasını aldım ve hemen baklavamın yapım aşamasına geçiyorum. Bir adet bezeyi alıp mısır nişastasıyla açmaya başlıyorum. Sizler de birazdan göreceksiniz ki hamur açma konusunda çok daha tecrübeli değilim. Misafir davet etmiştim. Onlar el açması baklavayı sevdikleri için ben de el açması baklava yapmaya cesaret ettim. Sizler de birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Hamuru açarken hamurum yırtıldı. Bu benim tecrübesizliğimden kaynaklı. Biraz acele ettim, heyecan yaptım ve hamuru çok dinlendirmeden açtım. Bu yüzden de ilk bezemde yırtılma oldu. Gördüğünüz gibi şu an hamurum yırtıldı ama bu tabii ki engel değil. Hamur yırtıldığı halde gerçekten çok güzel bir baklava oldu. İlk bezem yırtıldı dediğim gibi arkadaşlar. Diğer bezelerde yırtılma yaşamadım. Şöyle kenarlarını da hafif incelttikten sonra şimdi tekrar hamuru oklavaya çok hafif bir şekilde sarıp büzüyorum ve çıkartıyorum. Daha sonra yavaş yavaş açıyorum hamuru tekrar. Tekrar açmış olduğum hamuru yanlardan büzerek gördüğünüz gibi uzun ince bir şerit haline getiriyorum. Ve şimdi üzerine fındık ve ceviz karışımı ben koyuyorum arkadaşlar. Sizler dilediğiniz bir kuru yemişi kullanabilirsiniz tabii. Şimdi bir köşesini şu şekilde katlayarak kıvırmaya başlıyorum. Büzgü baklava yapıyoruz. Bu şekilde kıvırarak baklavamı hazırlıyorum. Hazırlamış olduğum bu baklavayı 25 santim eni 35 santim boyu olan baklava tepsime yerleştiriyorum. Şimdi kenarda kalan kısımlarını bir bıçak yardımıyla alıyorum. Kenardan çıkan hamuru daha sonra kullanacağım. Şimdi sizlere ikinci bir bezemde de tekrar göstermek istiyorum. Hamur biraz daha dinlendi. Bakın bu hamurda yırtılma olmayacak. <laughs> Sizler de şimdi göreceksiniz. Ben hamur açamam, ben baklava yapamam diyen arkadaşlar kesinlikle herkes bunu yapabilir. Yeter ki isteyin. Bu baklava yapımı çok kolay. Ben yaptıysam herkes yapabilir diye düşünüyorum.
Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Yepyeni tariflerden ilk sizler haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayalım lütfen. Sizlerin de gördüğü gibi ikinci bezemde yırtılma olmadı ve bundan sonrakilerde tabii ki yırtılmalar olmadı. Bu şekilde bütün bir tepsim dolana kadar baklavamı hazırlıyorum. Hazır olan baklavayı dilimliyorum arkadaşlar. İstediğiniz büyüklükte dilimleyebilirsiniz. 200 gram eritilmiş tereyağı üzerine bir çay bardağı sıvı yağ eklenir ve karıştırılıp baklavaların üzerine sürülür. Bu tarifi ister Ramazan'da iftar sofralarınıza, ister bayramda yapın arkadaşlar. Gerçekten çok kolay ve çok lezzetli bir tarif. Benim gibi el açması hiç yapmadıysanız yiyen herkesin hazır aldığınızı zannedeceği çok ama çok lezzetli bir tarif. Bu şekilde baklavaların üzeri yağlandıktan sonra önceden ısınmış olan fırında alt üst kızarana kadar pişireceğim inşallah. Tariflerimi deniyor ve beğeniyorsanız yorumlar kısmında fikirlerinizi dile getirirseniz çok memnun olurum. Kenardan çıkan ve arta kalan bezelerden havuç dilimi baklava yaptım. Onları da yağlıyorum. Bu baklava diliminin tarifini başka bir videoda sizlerle paylaşacağım inşallah. Baklavalarım pişmeden oğlum süsleme yapmış arkadaşlar. Şu an gerçekten çok üzgünüm ama yapacak bir şey yok. Hemen pişmesi için fırına gönderiyorum. Pişen baklavaların üzerine soğuk şerbet aktarılır. Şerbetini iyice çekene kadar baklava dinlendirilecek. Daha sonra servise sunulacak inşallah.
Şerbetini çekmiş olan baklavayı hemen sizlere şöyle göstermek istiyorum. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Sizlere baklavanın çıtırlığını da duyurmadan önce diğer tariflerde ve videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, hoşça kalın diyorum.